Selamun aleyküm. Hayırlı günleriniz olsun. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kandiliniz mübarek olsun. Küçüklerin el, gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum can takipçilerim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah güzel güzel kandiller, dualarda buluşmak üzere bugün. Biz dışarı çıktık eşimle birlikte canlar. Böyle nasıl diyeyim size, Almanya'da çek kafan yorganı yat aşağı bir hava var. Karanlık. Böyle çiseli bir şekil. Hava arabada ettim ha böyle bak. Kan beynime gitmiyor sanki ya.
Deminden beri ötmüyordu. Şimdi başladı. <laughs>
Sabahtan beri gerçekten ötmüyordu bak. Bu da benim şansım işte. Ee, dün doğum günümü kutlamışsınız bilenler, bilmeyenler de vardı. Ben öyle video çekmedim can takipçilerim. Akşam eşim bir pasta aldı geldi. Onu orada çocuklarla kestiler. Yediklerini yediler, yemedi. Ben hiç ellemedim bile vallahi. Dolapta duruyor. Herkesin de e, buradan güzel günlerini kutlarım. Dün benim doğum günümdü. Bugün eşimin doğum günü. Hem de kandil. Güzel bir gün bugün. Bizim için aynı ama bizim için bir değişiklik yok yani. Ee, birkaç eksiğim var evde can takipçilerim. Aslında Fint kulübeye gitmek istedim. Soğanla patatesim yok. Oraya herhalde gidemeyeceğim.
Niye?
Yemeğim yok. Öyle işte canım, ne bileyim. Erdoğan'a geçen de dedim ya, bu eski, burada olanlar bilirler. Ha bu eski e, kapanan bir Real vardı market. He he tamam. Onun yanında bir tane böyle antikacı bir dükkan vardı canlar. Buradan da çok kişiler gider duruyor. Bakalım orası açık mı? Sonra da bir yerden patates soğan alırım. Eve giderim. Sizler de videomu beğenmeyi canlar unutmayın. <clears throat> Kabul eti konuşacağımı da sinirimden konuşamayırım. <clears throat> Bakalım. Araba konusuna da daha girmeyeceğim bundan sonra kesinlikle. Alan alır, almayan almaz. Daha bir şey demiyorum. Ona da girmiyorum daha. Orayı da kapattım. Böyle kapata kapata gidiyorum. İnşallah bir gün her şeyin üstünü açmam böyle.
Hı.
Vallahi. Al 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 diye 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 dilimde tüy bitti. Daha demiyorum. Bir gün ortada kalacak. Bu da zorlan gidiyor zaten. Şimdi altmış yukarı geçmiyor. Bir tek altmıştan gidebiliyoruz. Daha çalışmay. O da duruyor yollarda. Kabloları bağlıyoruz birbirine. İtikliyoruz. Bir şeyler ediyoruz. Öyle öyle gidiyoruz işte. Yalan mı? Göstereyim kabloları. Selim yaz Selim. Yaz kardeşim yaz. Bir de gülüyorsun değil mi? Ha?
Araba itik.
Evet, geldik. Şöyle arkadaşlar bakın. Tek tük yeni eşyalar da var burada. Şöyle dolabından çay, yani bardağından. Böyle makine de var ama bunlar yeni yani. Bunları da ayrıyeten satıyor veya şöyle ısıtıcı. Onlar ayrıyeten satıyor yani. Eski şaraplar, şeyler. Bunlar çoğunluğu boşaltma ürünler. Kıyafet. Şöyle kahve takımları, yemek takımları, ceketler, vitrinler, halılar, yemek takımları, televizyon, şöyle merdivenler, ütü, bagaj, ceyran süpürgesi, her şey var. Şöyle havlu. Bunları yeni satıyor demek ki. Şöyle ampulünden al.
Bebeğin döşeğine kadar var. Şöyle aşağısı da var buranın. Burada da
Kalın mıydı? Yok.
ayakkabılar, koltuklar,
Bak dediğin gibi
kıyafetler.
üstümüze başımıza.
İkinci el ürünler çoğunluğu.
Buraya koy almazlar.
Şöyle. Bunlar ev boşaltmalarından ileri gelen şeyler işte, eşyalar. İyilerini alıyorlar. Eskilerini çöpe atıyorlar hemen. Dolap kapakları. Şöyle. Antika dolaplar. Arkadaşlar şöyle bir için açabileceğim. Yok, kilitli. Şöyle vitrinler. Antika vitrin. Bu yani güzel. Görünüşü var. Çiziği yok, bir şey yok. Eski dolaplara bakın ne, ne kadar sert yapım. Kaliteli yapım. Şimdikilerle eş eşleştiremeyiz yani. Şimdikiler bir kere taşındıktan sonra dökülmeye başlıyorlar. Dayanıklı değil. Eskiler bayağı dayanıklı. Şuraya bakın dolaba.
Şöyle yemek takımları, parfümü, C D'si, tek tük beyaz eşyalar da var arkadaşlar. Şöyle kitaplar, tencere, tava, ütüsünü al. Tabi burada ikinci el olduğundan dolayı yeni hariç ürünlerin çoğunluğu da kullanılmış olabilir. Kamerasına kadar her şey var. Çok büyük yani. Rahat koltuklar. Şöyle kristal bardaklar, kaseler, dondurma kaseleri, tabaklar, kahve takımı. Şurada güzel estetik bir tane gaz lambası.
Şu dolap diyelim yüz yirmi euro. Şu dolap yüz doksan euro. Şu vitrin yüz on, kırk beş, kırk beş. Şu regal otuz dokuz lira. Sandık bile var.
Evet can takipçilerim, biz çarşıdan geldik. Erdoğan çekebildiği kadar çıktı, belki çekti, belki de vallahi telif gelir ona bilmiyorum. Müzik vardı çünkü orada. Gördünüz. Ben de eve geldim canlar. Yemeklerimi yaptım. Ortalığı biraz sildik, süpürdük, toparladık işte. Biraz burada oturdum, el işimden yaptım. Hacer ablacığımın son çemberi burada. Bunun teli bittiydi. Sevgi abla bana Türkiye'deydi. Sevgi Sandal ablam. Bundan üç tane Yıldıray abimden aldı. Yolladılar. Allah razı olsun onlardan da. Şimdi devam ediyorum. Bitmişti teli canlar. Burada tel satan yerler yok. Tel, çember. Almanya'da ben hiç satan görmedim. O da bana getirdi. Allah daha çok versin. Şöyle canlar, bu çemberimi bu oyadan yaparım. Buna devam ettim işte birazcık. Bunu şöyle koyayım. Bir de girdim oradaki yerime. Orada da şeylerim var. Çemberim, tellerim, şişlerim. İşte o göz bana ait. Elime geleni koyarım oraya. Türkiye'den canlarım getirdiğimiz çemberlerimden bunlar var. Şöyle bir tane canlar göstereyim size. Marşala rengiymiş bu. Ondan sonra yani bunlar daha devam ediyor çemberlerim. Bakalım da kaç tane kaldı. Şöyle bir tane var. Ondan sonra şöyle bir güzel bir kırmızı var. Ne kadar da güzel kırmızısı da buna. İçinde karton var ya, bak ne güzel görünüyor. Ondan sonra şöyle bir tane gri var. Bunun eşini Esra ablama yaptım. İki siyah bir de bundan var. Gelecek bana inşallah takipçim. Esra Şimşek ablam. Buradan çok çok öpüyorum onu. Kölünde duruyor. Saram da kölünde. Yorumlarımız da var Saram. Abası kurban olsun ona da. Esra ablam da orada. Benim Diloş'um orada. Çok kişi var kölünde de tanıdıklarım. Tanımadıklarım da var. Ondan sonra şeyde hmm, Nurten ablam da var. Nur Öz ablam yazar. Ona da buradan selam olsun. Sayamadıklarım da sakın bana gönül koymasın. Tülaycığım var videolarımızda. Ayşegül'üm var. Ondan sonra cüme.
Çok. Gözdem var kızlarımızdan. Benim Azizem var. Azizem benim havaalanı arkadaşım. Azizem. Azize sen öyle yüreğimde bir yara kaldın. Niye bilmiyorum. Senin ismini her yorumda gördüm mü avram sızlay. Öyle. Bir tane de canlarım bu var. Bir tane şu var. Şu da çok güzel. Bak şunu da çok beğeniyorum. Gerçekten. Şöyle açayım da göstereyim size de bakın. Cenk'in ve Reyhan'ın çemberlerini kullanıyorum ben can takipçiler. Yaparım yani. Bakın. Çok güzel bir siyah. Bu doksanlık ama. Düz renkleri bir metre. Bunlar doksanlık. Şöyle bak yazaya. Şu Cenk'in çember firması aslında bana sponsor olması lazım. Buradan sesleneyim buna. Olabilirse çok memnun olurum. Şöyle bak. Bu Reyhan'ın mesela. Çok güzel çemberleri var. Böyle yumuşacık, poslanma yapmayan güzel çemberler. Şöyle bunu aslında bak kenarını kestim bunun. Ben şuralarını canlar çemberlerin çoğu yerlerinde çıkarmaylar. Ben çıkarıyorum. İki tarafında var bunlar. Çünkü kalın olmasını istemiyorum. Bak şu taraflarını. Bakın mesela şu. Görüyor musunuz canlar? Şuraya çıkarıyorum. Burada yok bak bu tarafında. İki kenarda vardır. iki kenarda yoktur. Bunları ben keserek çıkarıyorum düz bir şekilde. Çemberimiz daha güzel olsun diye. Şöyle bir güzel rengimiz var. Bak. Kına renginin açığı. Şöyle bir tane. Şöyle bir çok güzel bir mavimiz var. Yine dallı, allı, pullu. Bunu pullu yapacağım. Bu çemberimin pulunu da göstereyim size, durun. Buna şunu düşündüm can takipçilerim buna. Daha önce de yapmıştım Hava abama. Ona da buradan selam olsun. Şöyle bu da Cenk'in çemberi bu arada. Ama bu büyük. Bu galiba bir metrelik. Bak bununla şu büyük. Ama şu küçük çember. Daha bir tık daha küçük. Şunlar bak doksanlık. Ama bu galiba bir metre. Bu küçük çünkü bu küçüğü, bu büyük. Buna da canlar şunu puldan koyacağım. Bunu Türkiye'den aldıydım ben. E, para pulu da küçük altının pulları var ya. Bu ama onun bir tık küçüğü. Bak çok güzel. Şöyle. Benim aklım kesmedi. Bundan var ya on tane çember olur ha. Oradaki abi dedi bana kaç kaşık vereyim sana. Ben de dedim buna ki o elindeki kapı doldur işte. Bir kase vardı elinde. Kaşık işi satay bunu demek ki. O da kase. Bundan ben kaç tane de canlar çember yaptım. Kalanı da bu. Bu da on tane daha herhalde yapar. O kadar var onda. Adam dedi ki ha bu kadar şeyi ne yapacaksın dedim. Ben yaparım canım sıkıldığı zaman amca dedim. Dedi ki ama çok değil mi? Yok yok dedim, ben her zaman bulamayırım onu. E bu kadar şey de bu da çok oldu. Bir daha da buna koyunca buraya geldim çemberi yapınca ha bu kadar bir kaşıktan oluyor bir çember. Çok gitmiyor yani bundan. E dursun bakalım. Belki eline kadar bitirir bunları.
Heh, bu da böyle canlar. Şunu da çok beğeniyorum. Bunun rengi neymiş? Karamel rengi bak. Çok güzel. Aslında şu buna da çok yakışır. Çok güzel oluyor. Deneyeceğim işte. Şimdilik öyle diyelim bakalım. Ekru rengi bir tane var. Şöyle. İpleri olanlardan yapacağım işte. İp de sıkıntı burada. Şöyle bir tane morumuz var. Bir tane tam renginde kına rengimiz var. Kına yeşilimiz. Şöyle bir tane tam pembemiz var. Bak bu da kırmızı ama bordo gibi canlar. Bakın bu kırmızıya bakın. Bir de şu kırmızıya bakın. Fark var yani. Bu bordoya kaçan kırmızı. Bu tam kırmızı. Bunları da inşallah yavaş yavaş isteyenlerle buluşturacağım. İsteyenlere vereceğim. Yapabildiğim kadarı. Kaç tane kalmış çemberimiz? Şöyle iki. Şöyle beş. Şöyle altı. yedi. sekiz, dokuz, on. on iki. Çok güzel abi, abi, buna bayıldım şuna. on dört, on beş, on altı, on yedi tane. on yedi tane çemberim kalmış canlar. Benim en çok sevdiğim favoriler şu anda şunlar canlar. Şunlar. Yüzlerden bunlar. Ama en çok bu. Şunları çok seviyorum. Çok kibar görünüyorlar ve bunlardan ben çok verdim. on yedi tane çemberimiz kalmıştır. Gene gidersek gene alırız inşallah. Böyle ben de bilemecik canlara burada oturayım. Şimdi bunları yerleştireyim şöyle yerlerine. Gelin ceyizi gibi. Ondan sonra da bakayım ne yaparım. Daha ikindiyi kılmadım. Şimdi ikindiyi kılacağım. Ondan sonra da döneceğim işime. Allah nasip ederse. İnşallah bu videomuzu da beğenirsiniz. Tekrardan sizlere hayırlı kandiller dilerim. Çok teşekkür ederim mesajlarınız için. İyi ki varsınız. Bu arada anlaysınızdır canlar. Bu ara biraz halsizim. Biraz mide bulantım var. Ee, nasıl diyeyim? Böyle bir vücuduma bir titreme gibi geliyor. Mide bulantım çok fazla. Böyle hep yatasım var, uykum var. Bir şekil hallarım var yani. Bakalım bir doktora yine gideceğim. Geçen gittiydim. Ama şimdi bir daha gitmem gerekli galiba. Bir ilaç mı verir bana bilmiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın can takipçilerim.